Merhabalar. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Sha Tin Hong Kong yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, TJK bize 7 koşuluk bir program çıkarmış yine. İkinci koşu birinci ayakla altılımız başlıyor. Yabancı bahis oranlarını bekledim. Ama hala paylaşılmadı, açılmadı. Kazanma bahis oranlarını bulduk. Onları sizlerle paylaşacağız. Yani erken 10'da yarış olduğu için biz geceden paylaşmak istedik. Sabah bizi izleyenlere yardımcı olma dileğiyle videoma yarışlarımı başlıyorum. Evet, birinci ayak handikap 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre çime çıkıyorlar. İlk atım 10 numara burada size öğreneceğim. Red Brick Fighter. MF Point'la koşacak olan 10 numara için şu istatistikleri söyleyebilirim. Evet, bu da başka bir siteden. 17 Mart'ta MF Point'la 1650 metrede 8. oluyor. 4.05 oranla. Ondan önceki yarışında 3. oluyor. 10 Mart'ta 1650 metrede çimde yine. Ve ondan önceki Şubat'taki koştuğu yarışında aynı jockey ile 1200 metre normal bir çimde Happy Valley'de birinci oluyor. Orada da 3.65 oranı vardı. İlk at olarak size 10 numarayı önerdim. İkinci atım 4 numara. Evet, buradan devam edeceğim çünkü size istatistikleri de göstermek istiyorum. 4 numarada Z Purton'la koşacak. O da 2021'de Z Purton'la bir dördüncülüğü var. 13.70 oranla. Ve bu pistte 1400 metre çimde 57,5 kiloyla. Ondan önce de Moreira ile altıncılığı vardı. 3.05 oranla yine 2021'de. Üçüncü atım 1 numara. 1 numarada son TJK'da baktığımız çoğu yarışında, hatta şuradan göstereyim hemen. 2, 4, 6 yarışında tabela hep dişi gözüktü. Son 6 yarışını paylaştığı için bir de Lope de Vega yavrusu. Ama ben buradan 2020'deki daha önceki yarışlarından da birkaç tanesini gördüm. J. More ile 3. olduğu mesela <clears throat> yarışını 1200 metre çimde. Sonra 1650 metre çimde 3 ikinciliği olan 1 numara. Son yarışlarını bayağı bir kötü koşmuş. Ama ben bunu bugün 3. şans vermek istedim. Orijininden dolayı biraz da. Onun da yarış hayatı bu şekilde gidiyor. 2021'de 2 yarışında bir 9. bir 10.luğunu paylaşmışlar. Bayağı bir yüksek oranlarla.
Dördüncü atım 7 numara. 7 numara burada hiçbir şey paylaşmamışlar. 7 numarayla. O da Kingman yavrusu. Catterton'la koşacak. <clears throat> O da kaliteli bir jokey Hong Kong'da. Yazılmasını tavsiye ederim. 5. atım 12 numara. Iron King. Cihat White'la koşacak olan Iron King 2021'de daha önce bu jokeyle dördüncülüğü var. Handikap bir yarış 53 kiloyla 14.10 oranla bir dördüncülük yapmış. 2020'de de aynı jokeyle yedinciliği var. 52.5 kiloydu o zaman da 5.55 puanla Ganyan'la. Ondan sonraki atım 11 numara. Brace of Spring. O da KC Luing'le koşacak olan 11 numara. Daha önce Catterton'la yedincilik yapmış. Ondan önce de yine Catterton'la üçüncülük yapmış. 1400 çim ve 1600 metre çimde. Daha önce bu jokeyle hiç yarış koştuğunu göstermiyorlar şu an. Sonraki atım 13 numara. Evet, 13 numarayla ilgili de hiçbir şey paylaşmamışlar. Ve son atım 13 numarada şuradan hemen size değerlendirmek istiyorum. Win Win R. Mayra ile koşacak olan 13 numara son yarışındaki birinciliğini baz alarak bugün size 7. hanede söylemek istedik. Evet, son atım Noble Man. 14 numara Noble Man ve Borges'te koşacak. Daha önce Borges'te 2021'de koşmuş, 9. olmuş 1600 metre çimde. Ondan sonraki yarışlarında da 6-12.lik bu şekilde devam etmiş. Kazanma bahis oranlarını göstereceğim size. Evet, 4 numara 2 bölü 7 yani 1 bölü 3'lük 3,5'luk bir orana tekabül ediyor. 1 numara 1 bölü 5 Green Rhine. 12 numara Iron King 1 bölü 6, 13 numara Win Win 1 bölü 6 aynı oranda şu an. 7 numara Solar Power 1 bölü 10, 11 numara Breeze of Spring 1 bölü 10, 10 numara Red Break 1 bölü 12 ve 14 numara Noble Man. Ondan sonra 8 numara ve 3 numara bu şekilde devam etmekte. Birinci ayağımız bu şekilde. Evet, burada da oranlar hala açılmadı.
İkinci ayağıma buradan geçiyorum. Ve TC kadınla hemen ikinci ayağımı açmak istiyorum. İkinci ayak handikap 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çime çıkıyorlar. Burada size 6 at önereceğim. Yeterli olabileceğini düşündüğüm 6 at. Evet, bu da ganyancanavarı.com. Buradan da siz de takibini sürdürebilirsiniz. Birinci atım 3 numara. Z Purton'la koşacak olan 3 numara. Daha önce 2021'de bir koşusunda ikinciliği var. 60,5 kiloyla. Bugün de 59,5 kiloyla koşacak. 2.80 oranla ikinci oldu. Bugün size ilk şans vermek istediğim safkan oldu. Evet. İkinci şans vermek istediğim safkan 6 numara. Blick Lone MF Point'la koşacak olan Blick Lone daha önce buradaki analizlerde 4 yarışında hiç koşmamış. Ama 2021'de dördüncülük ve üçüncülük elde etmiş. Bir de ikinciliği var. Z Purton, CL Cayu ve CL Cayu ile düşük oranlarla koşmuş. Favori çıkmış çoğu yarışında. Bugün de size ikinci at olarak şans veriyoruz. Ya size söylüyoruz. Üçüncü şans verdiğimiz isim 1 numara. K. Titan'da koşacak olan Master Hero. O da 2021'de 21 Mart'ta koştuğu yarışını ikinci olmuş. K. Titan'la 6.85 oranla 1400 metre çimde handikap bir yarışta. Bugün de aynı mesafe ve aynı pist de K. Titan'la birincilik için şansını kovalayacak. Dördüncü hanede 9 numara önermek istiyorum sizlere. 9 numara Green Avenue J. Moreira ile koşacak olan 9 numara. Daha önce 28 Şubat'ta 1600 metre çimde aynı jokey ile 4. oldu. 3 oranla 46 handikapı vardı o zaman. Ondan önce de koşmamış galiba. Evet. Yani o jokey ile koşmamış. J. Moreira'dan sonra da 28 Mart'ta son yarışı olması lazım. Beşinciliği var A. Battle'la. Beşinci hanede 2 numara önermek istiyorum sizlere. Evet. 2 numara Everyones Delight. A. Battle'la koşacak olan 2 numara 21 Mart'ta 1400 metre çimde bu pistte beşinciliği var. 60 kiloyla koşmuştu. Bugün de 60 kiloyla koşacak. 4.65 oranda o zaman. Koştuğu zaman. Bugün de şans vermek istediğim isimlerden bir tanesi oldu. Ve son olarak 10 numara önermek istiyorum.
10 numara CLC ile koşacak olan Voyage Star. O da 2021'de iki yarışında Tetton'da koşmuş. Birinde ikinci, birinde üçüncü olmuş. 1200 metre çimde handikap yarışlarında. İlk 2021'de koştuğunda 14.75 oranla, ikinci, üçüncü oldu yarışında 6 oranla koşmuş. Evet, bu 6 safkan yeterli olacak gözüyle bakıyorum. Ama çıkan at olursa 7 numara Sam's Love, 7 numara ve 5 numarayı ekleyebilirsiniz diyebilirim sizler için. Evet, kazanma bahislerine geçiyorum. Hemen. Burada evet. 3 numara Danny Years 1 bölü 2, 9 numara Grand Envy 2 bölü 9, yani 1 bölü 4,5 orana geliyor. 1 numara Master Hero 1 bölü 5, 6 numara Pliklone 1 bölü 7, 7 numara Sam's Live 1 bölü 8, 2 numara Everyone's Delight 1 bölü 10 gibi bir oran söz konusu. Diğerleri de bu şekilde devam etmekte. 5 numara, 10 numara ve 11 numara da 1 bölü 14'lük bir oran. Yeri olanlar için tavsiye ettiğimiz atlar oldu bunlar. Evet, buradan 3. ayağımı hemen açıyorum. TCK'dan da 3. ayağıma geçiyorum. Yine handikap bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler. 1200 metre çime çıkacaklar. Burada 2 numara önermek istiyorum size. Tek olarak Courier Wonder. J. Moria ile koşacak olan Courier Wonder. Hemen buradan da analizimi sizlere paylaşayım. Evet. 2021'deki ilk yarışını, yani yarış hayatındaki ikinci yarışını 21 Mart'ta 1200 metre çimde aynı jokey birinci oldu. 1.85 oranla. Zaten favori çıkmıştı. Bayağı bir favoriydi. Ona en yakın 9.05 ile 7 numara vardı. O da 11. oldu. Dublin Star'dı. Bu yarışta da onunla beraber koşacak zaten. 2 numarayı size burada tek önermek istiyorum. Eğer burada 2 numaraya güvenmek istemeyenler ya da yer olur da yarın sabah yarıştan çıkarsa ikinci atım 4 numara ABD'le koşacak olan Good Wave Clarico 4 numara ikinci at. Üçüncü at olarak 1 numara Z Purton'da koşacak olan All In Mint ve son olarak da 10 numara First Responder Borges'ta koşacak olan 10 numarayı sizlere çıkan at olursa, yani 2 numara çıkarsa bu 3 atı da muhakkak yazmanızı isteyeceğim. Zaten 2 numara çıkarsa burası çok karışacak bir yarış diyebilirim sizler için. Evet, burada ben hemen 3. ayağımı hazırlarken sizlere de kazanma bahislerini göstermek istiyorum. Evet. 2 numara Courier Wonder 3 bölü 1'lik bir oran. Yani bu da size bayağı bir normal orana vurursak 1.50'lik gibi bir oran söz konusu. Yani 1 numara El in Mint 1'e 10'luk bir oran. 10 numara First Responder 1'e 10'luk bir oran ve 4 numara Good Wave Clarico 1'e 14'lük bir oran ve son olarak da 7 numara daha önce 2 numaranın geçtiği Dublin Star'da 1'e 20'lik bir oran söz konusu. Diğerleri de bu şekilde devam etmekte. Evet, bir sonraki ayağıma geçiyorum. TJK'dan da hemen 4. ayağımı açıyorum. Yine handikap bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çime çıkacaklar. Buraya da biraz kalabalık tuttum. 2, 4, 6, 8 at önereceğim sizler için. Ama burada da çıkan at olacağı için bu kadar at önerdim. Çünkü anladığım kadarıyla burada 13 numara büyük bir ihtimal yedek olarak başlıyor. Ya çıkan at olabilir diye düşünerek size burada bayağı bir at önerdim. Evet, ilk atım 6 numara. 6 numara Vinci. İlk atım 6 numara olacak. C.Y. Ho ile koşacak olan Vinci ilk at olarak önermek istiyorum. 28 Şubat'ta 1800 metre çimde bir birincilik elde etmiş. 26-25 oranla. Ondan önce de 17 Şubat'ta 2200 metre çimde dördüncülüğü var. Evet, bu jokeyle ilk kez koşacak. Nasıl bir yarış çıkaracağını merakla bekliyorum. İkinci atım 5 numara Beluga. O da Z Purton'la 2021'de 21 Mart'ta Z Purton'la birinciliği var. 1400 metre çimde 3.55 oranla geldi. Bugün de yani yarın sabah bayağı bir favori olabilecek bir at. AGF'de de yüksek çıkacağını düşündüğüm at 5 numara ikinci at olarak sizlere öneriyorum. 3 2 yarış koşmuş zaten 2021'de Z Purton'la. Üçüncü atım 10 numara.
Looking Great J. Morea ile koşacak olan 10 numara 3. at olarak önermek istiyorum size. 28 Mart'ta ikincilik elde etmiş 1600 metre çimde bu jokey ile 3.40 oranla. 28 Şubat'ta da yine ikincilik elde etmiş 1800 metre çimde başka bir jokey ile 18-10 oranla ve 17 Şubat'ta da dördüncülüğü var N. Callan'la. Dördüncü atım 12 numara. O da Pakistan Friend A. Bedel'la koşacak. Pakistan Friend 21 Şubat'ta birincilik elde etmiş 2021'de. Başka da yarışının detayını vermemişler. Ben de size sadece bunu söylemek zorunda kalıyorum. 5. atım 1 numara. 1 numara Tas Hidelek CL Cao ile koşacak olan Tas Hidelek sadece 2020'deki 14 Ekim'deki yarışını paylaşmışlar. 1800 metre çimde A Battle'la birincilik elde etmiş 8.10 oranla. O zaman 74 handikap puanına sahipti. 1 numara. 6. atım 7 numara. Blastoise Hamlin'la koşacak olan 7 numara. 2021'de 6 Ocak'ta koşmuş. 1800 metre çimde bu jokeyle 11. olmuş. Ondan sonra da 14 Şubat'ta 1600 metre çimde N. Kellen'la 12. olmuş. 43 oranla çok yüksek oranlarla koşmuş. 2020'de biraz düşük oranlarla koşmuş. Mesela A. Hamelin'le ikincilik ve altıncılık elde etmiş. Biz de bugün şans veriyoruz ona 6. sırada. 7. atım 2 numara. Evet, 2 numara King Quente King. O da KH Kahin'le koşacak olan 2 numara 2021'de 27 Ocak'ta dördüncülük elde etmiş. 7.85 oranla 1650 metre çimde. Sonra 6 Ocak'ta da 5.lik elde etmiş açık bir yarışta. Zaten burada tek açık yarış koşan bu at diye gördüm. 1800 metre çim açık. Happy Valley'de 23.10'la 5. olmuş. Zorlu bir yarış olması gerekiyor herhalde. Çünkü evet bayağı bir 113'lük handikap puanı vardı. 99-98'lik burada 5. olması 74 handikap puanıyla kaliteli bir safkan olduğunu gösteriyor.
Bence yani muhakkak yazılması gereken safkanlardan bir tanesi diyebilirim. Son olarak da 3 numara önermek istiyorum. California 10. O da K. Teton'da koşacak. 2021'de 28 Şubat'ta Z Purton'la 1800 metre çimde üçüncülük elde etmiş. Bu pistte ve handikap bir yarışta. Bugün de şans verdiğim isimlerden bir tanesi. Evet, kazanma bahislerine hemen geçiyorum sizler için. Evet. Looking Great 10 numara 2 bölü 5'lik bir oranla favori durumunda şu an. Tabi bunlar ilk açılan bahis oranları. 5 numara Beluga 1 bölü 4, 6 numara Vinci 1 bölü 6, 12 numara Pakistan Friend 1 bölü 7, 9 numara Right G Ho 2 1 bölü 8, 7 numara Blastoise 1 bölü 10. Sonra bu şekilde devam etmekte. 2 numara yönelmiştik. California 10 olması lazım. Çok özür dileyerek hemen bakıyorum. Evet. Pardon, 3 numara California 10. O da 1 bölü 16. 2 numarada 1 bölü 20'lik bir oran. Evet, iki tane de bayağı bir sağlam sürpriz at önerdik sizler için. Evet, burada 5. ayağımı açıyorum. TJK'dan da hemen 5. ayağıma geçiyorum. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çime çıkıyorlar. Burada size bir alternatif tek önermek istiyorum. Hemen açıyorum buradan da. Evet, 3 numarayı alternatif tek olarak öneriyorum size. Beauty Fit J. Moria ile koşacak. 3 numara daha önce bu pistte 28 Mart'ta aynı joker 3. oldu. 2.25 oranlı 3 numara. Ama burada tek atmak istemeyenler için de 3 at daha önereceğim. 3 numaraya rakip olabilecek düşündüğüm. İkinci atım 5 numara. Jessic Hohelfield'de koşacak. 5 numara. Burada hiç analiz yapmamışlar. Yarışını göstermemişler ama size buradan göstereyim. Son 2 birinciliğiyle buraya gelecek. O yüzden 2 birincilikten sonra 3. yarışında bence burada 3 numaraya bayağı bir rakip olacağını düşündüğüm için alternatif tek olarak önerdim. 5 numara ikinci at olarak öneriyorum size. 3. atım 10 numara. O da True Legend K. Tetton'la koşacak. Son yarışını aynı jokeyle 21 Mart'ta 1400 metre çimde ikinci oldu. 4.05 oranla. Bugün de ihmale gelmez diyebilirim sizler için. Daha önce de koşmuş ve dördüncü olmuş 1200 metre çimde K. Tetton'la.
Ve son olarak da 1 numara önermek istiyorum. 1 numarada Z Purton'da koşacak. 2020'deki iki yarışını gösteriyorlar. İkisinde de 1200 metre çimde ikinci olmuş. Bugün de Z Purton'la size önermek istiyorum. Burada mesela ikinci olduğu yarışları göstermemişler. O yüzden ben genellikle öbür taraftan bakıyorum. Daha da rahat oluyor. Bir de sürpriz hanesinde 7 numarayı önermek istiyorum size. Bu da çok bir sürpriz olarak tutuyorum. 7 numara. Hatta buradan da sizlere göstereyim 7 numarayı. KC Lung'le 7 numara son yarışında o aynı jokeyle koşmuş ve 27.95 oranlı. Yanında gelirse çok sürpriz bir ganyanla gelir. O yüzden sürpriz hanesini size 7 numarayı önermek istedim. Yabancı bahis oranlarına geçtiğim zaman hemen gösteriyorum size. Evet, 3 numara 4 bölü 6 yani 1 bölü 1,5, 1,5'luk bir oran. 1'e 1,5 bir oranla favori durumunda şu an. 1 numara 2'ye 7, o da 1'e 3,5'luk bir oran yapar. 5 numara 1'e 4'lük bir oran. 10 numara 1'e 8, 11 numara 1'e 12, 2 numara Lewis 1'e 14 ve 7 numara sürpriz hanesinde önerdiğim 7 numarada 1'e 16'lık bir oran söz konusu. Buradan da devamını bakabilirsiniz. Evet, son ayağımı hemen açıyorum sizler için. TJK'da da geçiyorum son ayağa. Son ayak yine handikap bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çime çıkıyorlar. Burada size bir tek önereceğim. 6 numara Silver Express. 6 numara J. Moreira ile koşacak olan 89 handikap puanlık tayımızı size tek olarak önermek istiyorum. Evet, bugün bu jokey gerçekten favorilere biniyor hep ve kaliteli bir atlara biniyor. Son ayakta tek olarak önerdim ama sizin de çoğu yaşta bu gelecektir diye bir kaide yok. Tek atmak istemeyenler için, daha doğrusu öncelikle şöyle bir analizini size paylaşayım. 6 numaranın, evet, 6 numara Silver Express 2021'de açık yarışını 9. olarak tamamladı. 2000 metre çimde. Başka bir jokeyle ama 5.70'lik bir oranla 9. oldu. Burada da gösteriyoruz. Ekürüsü varmış o zaman 6 numara. 89 handikap puanla 5.70 oran.
6. olmuş. Ondan önceki aynı burada bu pistte 1400 metre çimi aynı jokeyle 1.30'da birinci olarak geldi. Favori olarak çıkmıştı. Bugün de zaten büyük bir favori çıkacağını düşünüyorum. O yüzden sizlere bugün tek önermek istiyorum. Ama yanına at yazmak isteyenler için sadece 2 at yanına söyleyeceğim. 3 numara Z Purton'la. O da son ikinciliğini aynı jokey ile aldı. Bugün de yine aynı jokey ile çıkacak ve 1 numara. 1 numarayı da size sürpriz hanesinde yanına yazmanızı tavsiye edebilirim. 6 numarayı tek atmayacaklar için. Evet, kazanma bahis oranlarına geçtiğim zaman 6 numara Silver Express 8 bölü 15, yani 1'e 2'lik bir oranla favori durumunda. Sonra 1 numara 1'e 6'lık bir oran. 3 numara da 1'e 7'lik bir oran. 8 numara Roman Turbo, o da 1'e 7'lik bir oran. 10 numara 1'e 10'luk bir oran. 11 numara da 1'e 10'luk bir oran. Guy Dragon. 12 numara 1'e 12'lik bir oran. 13 numara 1'e 14 ve 7 numara 1'e 16'lık gibi bir oran. Bu şekilde devam etmekte. Evet, bizim paylaşımımız bu şekilde. Biraz kalabalık oldu. Ben hesapladım. 76 liranın 76 liraya kadar buluyor bizim şablonumuz. Ama yarın çıkan at olacak mı olmayacak mı onu kestiremediğimiz için biraz fazla söyledim. Çıkan atları eleyebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir kupon yapmanız dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum.